Hey, neredesiniz ulan sabahtan beri? Tam da beyefendi buradayken.
Uzaktan geliyoruz Galfa. Hemşerim Mehmet Ali'yi bildin mi? Hani gazetelerde, televizyonda çıkan talihli amele.
Ne yapalım yani?
Hiç değilse inşaat bitene kadar içinde oturaydık. Ne işe geç kalan olurdu, ne de...
Ya, üç günde güzelim apartmanın içine edesiniz diye değil mi?
Aman be!
Niyemiş? Oturanın boynuzu kulağı mı var? Elin oğlu kurulmuş kendi yaptığı daire yok!
Taşını harcını sırtında taşı, tozunu toprağını yut, deyiyorsun biri parayı bastırdı mı oh iyi be!
Böyle gelmiş, böyle gider hemşerim, ne desek fasarya.
Eş bile böyle gitmez.
Kim dedi onu? Efendim, kim dedi onu? Anarşist, bozguncu, bölücü takımına ekmek yok bu inşaatta. Kafanıza iyice bir dank etsin. Anlaşıldı mı?
Şu ameleye kat verme kampanyası beni tedirgin etmeye başladı. Monsieur Albert'le konuşun da reklam sloganını değiştirelim.
Bu kampanya ile birlikte küçük cari hesaplarda büyük bir artış oldu beyefendi.
Peki hiç olumsuz tepki yok mu?
Ufak tefek, geçen ayki çekilişte kazanan hanım ben ameleyle aynı apartmanda oturmam diye hala telefon etmiş.
Başka?
Birkaç küçük müteahhit. Ameleler Devran gazetesi okuyorlarmış. Varın!
Affedersiniz efendim, bizim bankayla çalışan büyük müteahhitlerden Sadık Bey vardır.
Evet.
Sizinle görüşmek istiyor.
Şu berbat reklam kampanyanızı hemen kesmenizi istiyorum beyler.
Reklam kampanyasından dolayı ne size ne de başkasına hesap vermek zorunda olduğumuzu sanmıyorum beyefendi.
Hesap verme zorundasınız. Çünkü hepimiz aynı kabın içine ediyoruz, hepimiz.
Beyefendi rica ederim.
Şaka değil. Şu ara 17 inşaatım var. 300 bilmem kaç daire eder. Tutun ki benim ameleler de kalkıp biz de inşa ettiğimiz dairelerde oturmak isteriz diye kazan kaldırdılar.
Canım efendim, piyango bu.
Öyle de olsa halkçılık bilmem necilik yarışının bu kadarı da biraz fazla. Tutun ki benim amelelerim, bırakın benim amelelerimi, otomobil işçisi otomobillere, dokumacı tekmil kumaşlara sahip çıkmaya kalksa bunun sonu neye varır beyefendi? Ben ürettim, sahibi de benim. Servet düşmanlığı! Anarşiyi böylece büsbütün körüklemiş olmuyor musunuz?
Yok artık bu kadar da...
Kamil Bey, Kamil Bey, bir dakika.
Sizinki gibi koca bir sermaye kuruluşunun görevi bu mu olmalı? Bakın beyefendi, o çarşaf çarşaf ilanlarınızla dolu gazeteler nicedir benim amelelerin ellerinde dolanıp durmakta. Göğüs mü geçiriyorlar, işgale mi hazırlanıyorlar belli değil.
Biraz abartmıyor musunuz?
Reklamın bu türlüsü düpedüz ideolojik. Ne demek? Tarla sürenin, su kullananın, bina yapanın. Fabrika toprak işgalleri unutulmadı.
Uyarılarınıza çok teşekkür ederim. Belki de haklı olabilirsiniz. Güle güle.
Umarım söylediklerimi dikkate alırsınız. Aksi halde ta yukarılara kadar götürme kararındayım.
Pek telaşe müdürü bizzat.
Beyler, siz hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Adam biraz abartıyor olabilir. Ama işin aslına bakacak olursak, ben zaten ilk günden tedirgindim. Gazeteyle Albert'in çomaklamasına ayak uyduralım derken sunturlu bir halt ettik. Sorumlusu sizlersiniz, anlaşıldı mı? Bu iş burada gürültüsüzce kapanmalı, patırtısız gürültüsüz.
Buyurun. Emredersiniz.
Kim? Buyurun beyefendi. Hakkı haliniz var efendim. Az önce emir verdim efendim. Merak buyurmayın, merak buyurmayın efendim. O Allah'ın belası amelenin bir daha adını bile duymak istemiyorum.
Zaten amelenin kendisi pek inanmamıştır bu işin olacağına.
İnandırmak için her altı ettik.
Her neyse. Bir miktarda sus payı verildi mi, tamam mı?
Masraftan kaçınacak halimiz mi var?
Kamuoyu dersen, nasıl derler hafızayı beşer, ha? Neyse ne boksa merd, otur şöyle.
Ama Rebi Bey'in ağzı da çorba değil ki büzesin.
Otur. Öyle bir büzerim ki Kamilciğim, şaşar da kalırsın. Bu işin patıtısı bitince gazete satışının kaça düşeceğini çok iyi bilir o hergele. Bir sabun köpüğün arkasına takılmaktansa sağlam bir reklam anlaşması. Makul sınırlar içinde tabii. Hem Rebi Bey'in kendisi de bilmem şu kadar işçi çalıştıran bir patrondur, n'est-ce pas?
Aşağıda Mösyö Albert'i gördüm, geldi sonunda ayağınıza.
Boş ver.
Oldu galiba, bir açıklarını daha yakaladım. Tapu bile vermemişler Mehmet Ali'ye.
Bitti, kapandı o hikaye.
Nasıl yani?
Kaç işçi çalışıyor gazetede?
Tam sayısını bilmem ama.
Ben kimim peki?
Başyazar, patron.
Aferin. Tut ki gazetenin işçileri günün birinde kafa kafaya verip dediler ki: madem ki biz çalıştırıyoruz bu makineleri, biz yazıyoruz, biz basıyoruz, öyleyse gazete bizimdir. Amele misali, efendim?
Saçma canım, olur mu öyle şey? Affedersiniz.
Tamam, mübalağa ediyorum. Ama işin özüne bakacak olursak... Aman be! Reklamlarımızı arttırmak için girmedik mi bu boktan maceraya? O da sağlandığına göre...
E peki bu kadar çalıştım yazı dizisi?
Bu yazıları pupa yelken sürdürürsek sen mi vereceksin reklam paralarımızı? Firmalar ambargoyu bastırdılar mı batarız. Firmaları kimler yönetir?
Patronlar.
Demek ki patronlar bu iş kapansın istiyorlarsa... Demek ki neymiş?
Yani Mehmet Ali sizin için yalnızca...
Hala konuşuyor. Kız sen ameleden yana mısın, benden yana mı?
Bir düşüneyim.
Tamam mı?
Tamam, açıyorum.
Geliyor.
Neden desteklemiyor? Seni destekledi, hapse girdi. Benim o işle ilgim yok. Belki kaza sonucu adam öldü. Eskiden olsaydı sen...
Gel buraya, gel. Yaşa lan Recep. İkinize kaldık.
Gel buraya, gel orada gel.
Gel hadi.
Yok be!
Kadar orada dedi. Ver elini.
Gel, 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 gel.
Hoppa! Haydi.
Gel abla!
Yok yok!
Gel!
Ah! Bacımız da gel. Çek.
Oh.
Dur lan.
Senin diyemediğin bir şey var bacım. Yaramaz bir şey mi oldu?
Yarın sabah bu daireyi boşaltmaya gelecekler. Elimde bir şey gelmiyor.
Oyun muydu tekmil demek? Sen de söyledin. Hani kim yaptıysa o oturuyordu evde.
Beni de yanılttılar Mehmet Ali.
Mal için değil bacım. Yüzümüz yere düştü ele güne karşı. Mal için değil.
Hoş geldiniz beyim.
İşi paydos edeceksin hemen. Ameller için kalacak yeni bir yer bulduk. Kirayı banka ödeyecek. Bundan böyle kimse kalmayacak inşaatlarda, tamam mı?
Tamam beyim.
5'er yüz lira dağıtırsın. Toparlansınlar. Az sonra bir kamyonet gelip hepsini götürecek.
İşbaşı yapacakları zamanı haber vereceğiz, tamam mı?
Tamam beyim.
Geliyorlar. Sen çocukları içeri al.
Ayağının altını öpeyim, emi.
Hadi.
<laughs> Aslanım benim! Merhaba Mehmet Ali'ciğim! <laughs> Bak bu kez yüzünü gözünü boyamaya gelmedik. <laughs> Buyur etmeyecek misin bizi içeri? Buyurun. <laughs> Koçum benim.
Gazete bizim haberimiz olmadan bir oyun oynamış sana. Kendi reklamı için bu kata yerleştirmiş.
Sana burayı boşaltman gerektiğini haber vermeye geldik ya. <laughs>
Karımla çocukların da şehre alışamamışlardı zaten. Haksız mıyım? Köyün tertemiz havası, şerbet gibi suyu, ha? Cennet! <laughs>
Ama yine de ille de burada oturacağım dersen, Mehmet Ali'ye küçük bir daire tutabiliriz değil mi? Kamil Bey, he?
Elbette, elbette!
<laughs>
Hediyelerin de sende kalacak. Beğendiklerini alır, üst tarafını satarsın. <laughs>
İşte bu! Bundan iyisi can sağlığı ha! <laughs>
Öyle de neden burada değil? Ben yaptım la! Sırtımda harcını taşıyarak duvarını ördüm la! Her bir şeyini ben yaptım! Neden burada değil? Hem de kendi elinizden vermişken la!
Anlamazsın be Mehmet Ali kardeşim. İşte zaten sen yaptın diye. Bir kata tamah ettiğimizden değil. Sen yaptın diye olmaz. Sana nasıl anlatayım be birader?
Yarın boşaltacaksın katı. Tamam mı?
Demek kendin yaptın mı içinde oturamazsın. He mi?
Mehmet Ali! Eyvallah Mehmet Ali! Bizi de sürüyorlar Mehmet Ali! Sakın oyuna gelme!
Kolay gelsin arkadaşım!
Yok bu yolun çıkarı kurban. Öyle ya. Köyümüzün nesi varmış?
Kanıma dokunuyor kız, kanıma! Niye anlamıyorsun? Biz insan değil miyiz kız?